Merhabalar, on dokuz Kasım Perşembe A yüz bir'de satışa çıkacak ürünler için Aldın Aldın kataloğunu incelemeye başlıyoruz. İlk ürünümüz TOSHİBA kırk üç inç Full H D Smart L E D T V. Ücretsiz montaj olan bu televizyon Vestel servis güvencesinde ve tam üç yıl garantisi var. Full H D özellikleri, üç H D M I girişi, iki tane U S B girişi, dahili Wi-Fi'yi, Bluetooth'u, wireless display özelliği, dahili H D uydu alıcısı bulunmakta. YouTube, Netflix, Prime videoları gösteren bir Smart T V'si de içinde mevcut. Ürün alınır mı derseniz alınır. Fiyatı biraz yüksek olmasına rağmen kaliteli ürün. Vestel güvencesinin de üç yıl garantisinin olması da avantajlı. Taksitli fiyatta ürünün iki bin yedi yüz kırk iki liraya geliyor. Bonus'a, Maximum'a, World'e on iki taksit yapılıyor. Katalogdaki ikinci ürünümüz HI-LEVEL marka otuz iki inç L E D T V. Cihazda bir U S B çıkışı, iki H D M I çıkışı, dahili H D uydu alıcısı bulunmakta. Fiyatı dokuz yüz doksan dokuz T L. Taksitli fiyatı ise on iki taksit olarak bin elli dört lira. iki yılda Vestel servis güvencesi var. Eğer HI-LEVEL marka alacaksanız Vestel garantili olanları, Vestel üretimi olanları tercih etmeniz daha iyi olur. Üçüncü sayfamızda ufak elektronik aletler var. Birincisi Piranha Bluetooth kulaklık. Sesli arama yapabiliyor. Müzik çalar olarak kullanabiliyorsunuz. iki yıl garantisi var. Fiyatı otuz üç doksan beş. Kablolu kulaklık var. Onun fiyatı yirmi dokuz doksan beş. Piranha'nın tableti var. Android on işletim sistemi yüklü üstünde ama Go Edition versiyonu var. sekiz inç ekranı var. iki gigabayt RAM'i, otuz iki gigabayt dahili hafızası var. Ön ve arkada kamera var ve Bluetooth özelliği var. iki yıl garantili. Bu Piranha tabletin fiyatı da dört yüz doksan dokuz lira. Go Smart marka altmış dört gigabayt Smart U S B bellek var. Fiyatı otuz dokuz doksan beş. Yine Piranha'nın on bin miliamperlik Type-C Power Bank'i var. Bunun da fiyatı kırk dokuz doksan beş. Dördüncü sayfamızdaki ürün S E G marka buzdolabı. Çift kapılı olan bu buzdolabının hacmi yüz doksan sekiz litre. Derin dondurucu hacmi, hacmi ise kırk iki litre. Fiyatı bin beş yüz doksan dokuz lira. Taksitli fiyatı ise bin altı yüz seksen yedi T L. Beşinci sayfada S E G'in başka bir ürünü olan bulaşık makinesi bulunuyor. Hızlı programı olan kırk beş derecede otuz dakikalık eko programı olan hijyen, yoğun yıkama, ön yıkama, gibi programları da bulunan bir bulaşık makinesi. Fiyatı bin altı yüz doksan dokuz lira. Taksitli fiyatı ise bin yedi yüz doksan üç T L. Diğer sayfada Arzum'un blender seti var. bir buçuk litre kapasiteli doğrama haznesi ve dokuz yüz mililitre ölçü kapı. beş fonksiyonlu doğrama, rendeleme, dilimleme, çırpma ve el blenderı olarak kullanılabiliyor. Paslanmaz çelik çırpma telleri var. bin watt turbo fonksiyonlu ve üç yıl garantili Arzum'un bu blender seti iki yüz altmış dokuz lira. Kiwi'nin elektrikli cezvesi bulunuyor. Bunun fiyatı otuz dokuz doksan beş. dört beş fincanlık bir kapasitesi var. Yine Kiwi'den portatif dikey ütü. Otomatik ve sürekli güçlü buhar ile mikrop ve bakterilerin yüzde doksan dokuz nokta dokuzunu yok ediyormuş. Otomatik kapanma var. Paslanmaz çelik buhar çıkışı ve fırça başlığı var. iki yüz altmış mililitre su haznesi var. Otomatik sürekli buhar çıkışı sağlayabiliyor. kırk beş saniyede ısınıyor. Perde ve askılı ürünler için kolay kırışıklık giderme programı var. bin iki yüz watt olan bu ürünün fiyatı da yüz elli dokuz T L. Bir diğer ürün Touch'ın tost makinesi. Touch marka bin sekiz yüz watt, üç kademeli ısı ayarı bulunan sekiz dilim ekmek kapasiteli plakaları çıkarılabiliyor. Bu ürünün fiyatı da yüz doksan dokuz T L. Kiwi'nin yine su ısıtıcısı var. bir nokta yedi litre su kapasitesi olan iki bin wattlık bu ürünün fiyatı da kırk beş lira. Diğer sayfamızda Aprilla'nın saç şekillendiricisi var. Saç düzleştirici ve saç maşası olarak kullanılıyor. iki yüz derece maksimum sıcaklığı var. Fiyatı altmış beş lira. Phantom marka dik süpürge var. beş yüz watt gücünde. Toz torbasız kullanımı olan, bir litre toz haznesi olan Phantom marka süpürgenin fiyatı yüz yetmiş dokuz lira. Yine Aprilla'nın saç kesme makinesi var. dört adet tarağı, fırçası, bakım yağı, makas, tarak, çanta dahil. Kendini bileyen bıçakları var. Fiyatı altmış dokuz nokta doksan beş. Yine Aprilla'nın şarjlı saç ve sakal kesme makinesi. on dokuz uzunluk ayarı olan kılavuz başlığı var. Yine aksesuar olarak temizleme fırçası, bakım yağı, şarj için U S B güç kablosu var kutunun içinde. iki yıl garantisi var. Fiyatı da yüz dokuz T L. Bu sayfamızda Aksu marka döküm kek kalıpları var. Çeşitli ölçülerde yirmi üç on, yirmi altıya altı, otuz dört on beş baton, yirmi beş nokta dörde dokuz buçuk rüzgar gülü şeklinde kekler yapabileceğiniz bu döküm kek kalıplarının fiyatı yetmiş beş lira. Hepsinin fiyatı aynı. Üçlü sahan seti var. beş yüz dereceye karşı dayanıklı dış yüzeyi bulunan, kapaksız fırına gelebilen tak çıkar sapları olan bu sahan setinin fiyatı yüz altmış beş lira. Armada çaydanlık iki litrelik suluğu, bir buçuk litrelik demliği bulunan paslanmaz çelik bu çaydanlığın fiyatı doksan dokuz lira. Seramik sunum tabakları dört doksan beş, tanesi on yedi buçuğa on bir santim ölçüleri. Çok sık kullandığınız Papilla'nın çift taraflı balık tavası var. otuz iki santimetre çapında olan bu tavanın fiyatı elli beş lira. Borcam'ın dikdörtgen tepsisi var. yirmi dört doksan beş fiyatı. Desenli ekmek ve şef bıçağı çeşitlerinin on iki elli adedi. Mini mutfak gereçleri beş doksan beş lira adedi. Cam yağlık sirkelik dört doksan beş. Harf desenli su şişeleri var. bir litrelik. Bunun da fiyatı altı lira elli kuruş. Lav'ın harf desenli kupaları var. dört doksan beş lira fiyatı. Banyo ürünlerinde ise kilitli vantuzlu banyo ürünlerinin fiyatı on üç doksan beş. Havlu asmak için kullanabilirsiniz. Tuvalet kağıtlı olarak kullanabilirsiniz. Kağıt havluk modeli var. Yine banyo için dört kapaklı, mutfakta da kullanabilirsiniz. dört kapaklı bölmeli dolap var. Bunun da fiyatı yüz yetmiş dokuz lira. Diğer sayfamıza geçiyoruz. Diğer sayfamızda bavul çeşitleri var. Kabin boyu elli beşe yirmi beş çarpı otuz beş santim olan seksen beş lira. Orta boyu altmış yedi yirmi sekiz kırk dört santim ölçülerinde doksan beş lira. Büyük boyu yetmiş altı otuz elli santim ölçülerinde yüz beş lira. Çocuklar için oyuncak tencere seti var. on iki doksan beş lira fiyatı. Oyuncak süpürge on dokuz doksan beş. Oyuncak ekip otosu ve ambulans dokuz doksan beş lira. Okuma kitapları iki doksan beş lira. Kitap çeşitleri altı doksan beş lira. Ayrıca katalogda bulunan çiçeklere gelince Afrika menekşesi altı doksan beş lira, Sukulent dört doksan beş lira, şans bambusu yedi doksan beş, orkide yirmi dokuz doksan beş lira adeti. Kataloğun son sayfasında yıkanabilir desenli yetişkin maske üç doksan beş lira dedi. Çeşit çeşit desenler var. Nilson marka üçlü bir buçuk metre topraklı priz artı üçlü üçgen priz. İkisi bir arada yirmi iki doksan beş. Koroplast ürünlerinde ise battal boy çöp torbası onlu dokuz doksan beş, büyük boy çöp torbası onlu dört doksan beş, orta boy çöp torbası on beşli dört, fermuarlı poşet onlu on bir doksan beş, fermuarlı poşet on ikili dokuz doksan beş, kilitli poşet onlu altı doksan beş, elli metrelik streç film on dört doksan beş, sar pişir on ikili on iki doksan beş, alüminyum folyo on iki doksan beş. Evet, on dokuz Kasım iki bin yirmi Perşembe günü A yüz bir mağazalarında satışa başlanacak ürünlerin kataloğun tanıtımı burada sona erdi. İzlediğiniz için teşekkürler.